Herkese merhabalar. Tunkiz'den Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir bütün tavuk nasıl parçalanır, nasıl parçalara ayrılır ve onunla nasıl bir fırında ızgara yapılır onu öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Evet, şimdi bir bütün tavuğumuzu aldık. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, buradan başlayalım. Burası yarasa kanadı derler burasına. Şöyle bütün olduğunda yarasa kanadı derler. Buraları eklem yerinden çıkartalım. Evet, yarasa kanatlarımızı çıkarttık. Şimdi gördüğünüz gibi şuradan şöyle tuttunuz mu zaten burası geliyor. Buradan butları alıyoruz. Bakın zaten ek yerleri burada. Gördüğünüz gibi. Evet. Butlarımızı aldık. Butun birini aldık, pardon, öyle değil. Şuradan bastırdınız mı kemiği çıkıyor zaten bunun. Şuradaki. Evet. İkinci butumuzu da aldık. Şu kısmını göğüsten ayıracağız arkadaşlar. Evet. Şimdi bunun şuradan bir derisini alalım. Şöyle bıçakla. Derisini aldık. Bunu köy sandığına kaldıracağız. Şimdi göğsü kemikten ayıralım arkadaşlar. Göğsü bir kemikten ayıralım. Evet, göğsü de ayırdık bir tanesini. Şimdi sıra bu parçada. Evet. Burasını da ayırdık. Şimdi buradan bir ne çıkaracağız? Kelebek çıkartacağız arkadaşlar. Şurasını bir önce ayıralım. Burada bunun kelebek vardır. Tavuğun en lezzetli yeridir. Bunu söyleyeyim baştan.
Evet. Şimdi tavuklarımızın buralarını kıralım. Bunlar köy sandığına kalkan yerler. Şöyle yapalım, bıçağımızı değiştirelim. Derisini alalım bunun. Evet, sıra ikinci butta. Onun da burasını kırıyoruz. Bıçak değiştirelim. Tekrar bunu da derisini alalım. Şimdi asıl yapacağımız işlem fırında ızgara tavuk nasıl yapılır? Biz bunu yapacağız bugün fırında. Aynı bildiğiniz ızgara gibi tavuk yapacağız. Ben bugün size hem tavuk nasıl açılır onu göstermek istedim. Hem fırında ızgara tavuk nasıl yapılır onu göstermek, onu öğretmek istedim. Göğüslerimizi bu şekilde açıyoruz. Hatta böyle ikiye de bölebilirsiniz. Şimdi şöyle. Hadi bunu da ikiye bölelim. Hazır öbürkü bölünmüşken. Hatta şöyle yapalım. Evet. Bunlar kemiksiz butlarımız. Şöyle biraz inceltelim bunları. Bu kelebeğimiz. Bunları biraz böyle inceltelim. Aa, yarasa kanatlarımızın başlarını almamışız. Buraları yenmez efendim bunların. Bu başlarını alıp atabilirsiniz. Bunları da böyle ikiye bölelim. Şimdi fırında ızgara tavuğumuz için baharatlarımız: 2 kaşık kekik, 3 çay kaşığı toz biber, 1 çay kaşığı karabiber, 2 çay kaşığı kuru nane, 4 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay bardağı sıvı yağ döküyoruz. Evet, malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Parçalara ayırdığımız tavuklarımızı buraya koyalım. Bunları bir güzel karıştıracağız. Şimdi tavuklarımızı, parçalara ayırdığımız tavuklarımızı tepsimize dizelim. Bakın bunlardan çok güzel ızgara olacak. Şimdi iki büyük patatesi kabuğundan bir çok güzel yıkayacağız arkadaşlar. Bunu tavuktan bir fırına vereceğiz. Elma dilim patates olarak bunları dilimleyeceğiz. Ben iki tane, iki boy patatesi tercih ettim. Bu tercihe bağlı kalmış bir şey. İsterseniz 3 tane de yapabilirsiniz, 4 tane de yapabilirsiniz. Bu sizin dediğim gibi tercihinize kalmış bir şey. Şimdi değerli takipçiler, tavuğa yaptığımız aynı baharatları, attığımız aynı baharatları bu patates cipsi içinde atacağız. Fakat gramajları biraz daha düşük olacak. Yani bunu ne yaptık? 1 çay kaşığı tuz attık. 2 çay kaşığı kırmızı toz biber attık. Yarım çay kaşığı karabiber atalım. Ne yapalım? 1 çay kaşığı kuru nane atalım. 2 çay kaşığı kekik. Yarım çay bardağı çiçek yağı. Patates cipsimiz için 3 diş sarımsağımızı dövüyoruz. Her zaman söylediğim gibi sarımsak olmazsa olmazımızdır. Şöyle yapalım. Evet, sosumuzu karıştırıyoruz. Kabuklarını iyice yıkadığımız patatesleri elma dilim olacak şekilde doğrayacağız. Yani bakın şu şekilde. Bunları az önce çırptığımız sosun içine atacağız.
Bunların kabuklarını soymayın. Kabuklu çok lezzetli, çok güzel oluyor bunlar. Yani inanın bana tavuktan daha güzel oluyorlar. Patateslerimizi güzelce bir karıştıralım. Şimdi patateslerimizi bu tavuğumuzun kenarlarına diziyoruz. Evet. Bu içinde kalan sosu da ziyan etmeyin. Onu da böyle bir güzel şöyle hatta iyice sıyıralım. Böyle çok güzel oldu. Şimdi bunu fırına vereceğiz. Evet. Önceden kızdırdığımız 200 derecelik fırına tavuğumuzu ve patateslerimizi veriyoruz. Tavuğumuz pişti. Haydi sunuma geçelim. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.